An geldi ve bin dokuz yüz doksan yedi yılı baş pehlivanı işte bu karşılaşma sonunda belli olacak. Ahmet Taşçı, Cengiz Elbeye mücadelesi değerli seyirciler. Ahmet Taşçı, Taşçı otuz yedi yaşında, bin dokuz yüz doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan beş ve doksan altı yıllarında baş pehlivanlığı kazanmıştı.
Şimdi rakibine yüklendi, kaldırmaya çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Bir an için altından kurtulmayı düşünüyordu Cengiz Elbeye. İzin vermedi.
Bir anlamda bin dokuz yüz doksan dördün rövanşı oluyordu, e, bu karşılaşma. Çünkü bin dokuz yüz doksan dörtte baş pehlivanlık mücadelesinde yine iki güreşçi mücadele ediyordu. Şimdi sürekli olarak izliyorsunuz Ahmet'i çalışırken görüyoruz. Çünkü şu anda rakibini bastıran bir güreşçi.
bin dokuz yüz doksan dört yılında Ahmet Taşçı ile e, Cengiz Elbeye arasındaki karşılaşma aslında normal zaman bitmemişti, yenilmemişlerdi. Ahmet Taşçı seyircilerin büyük protestosu karşısında rakibine
Rakibinin elini ha- havaya kaldırdı ve e, böylece e, bir anlamda e, karşılaşmayı e, bıraktı.
evet protesto etti onu.
Ama pahalıya mal oldu. O, oysa Ahmet e, o karşılaşmayı belki kazanabilirdi ve altın kemere daha önce ulaşabilirdi.
Evet sevgili seyirciler, şu anda kle vurmuş durumda. Ama çözüldü ve bir an için kalkmaya teşebbüs etti Cengiz Elbeye. Şu anda altı dakikayı geride bıraktık. Karşılaşmanın normal süresi kırk dakika. kırk dakikada yenişemezler ise puanlı güreşe geçilecek. Ancak hemen karşılaşmanın başı olduğu için henüz puanlı güreşe geçilmeyi aklımıza getirmek istemiyoruz. Zevkli bir karşılaşma izlemek istiyoruz. Bir kez daha rakibini çevirmek için Ahmet Taşçı büyük çaba harcıyor. Yine iç kazıktan, iç kazık ve paçadan yakaladı rakibini. Vazgeçti.
Güreşçilerin terlemelerinden terleri gözlerine aktığı için doğal olarak yanıyor. Bu nedenle zaman zaman bez istiyorlar. Tabii bu bez isteme e, zaman zaman tartışmalara da neden oluyor. Çünkü bez isteyen bir e, pehlivan rakibi tarafından pes diye anlanınca, anlaşılınca e, güreşi bırakıyor e, ve tartışmalara neden oluyor. Pes dedin, bez dedin diye. E, bu nedenle e, genelde oyun durduktan sonra bu ihtiyaçlarını hakemden istiyorlar. Yoksa oyun devam ederken istenen bez pes olarak anlaşıldığı için e, tartışmalara neden oluyordu. Bir an için sendeledi Ahmet Taşçı. Tabii yerler e, son derece yağlı. Üç gündür güreşçiler bu çayırda yağlı e, bedenleriyle e, güreşiyorlar. Bu nedenle çayırın büyük bir bölümü son derece yağlı. Evet sevgili seyirciler, boyunduruktan yakaladı Ahmet Taşçı. Rakibinin hamlesini öyle önledi. Bir e, iki sert elense geldi Cengiz Elbey'den. Oradan yere indirdi Ahmet Taşçı tekrar rakibini ve bastırdı. Yine kazık oyununa geçiyor. İç kazık vurdu. Rakibini hafif kendine doğru çekti. Orayı boşalttı. Bir kez daha bu sefer sağ eliyle yine iç kazık vurdu. Oradan rakibinin paçasını arıyor. Paçasından yakaladı ve açmak için çaba harcıyor. Paça kazık oyunuyla sonuca gitmeyi deneyecek. Tek paçasına dalmak istiyor Cengiz Elbeye. Paça kasnak oyunu yapmayı istiyor ancak Ahmet Taşçı rakibini yaklaştırmadı. Şimdi kendisi kasnaktan yakalamaya çalıştı. Tek daldı, boyundurukla karşıladı, boyunduruğu vurdu ve yere indirdi Cengiz Elbey'i. Bir kez daha, bir kez daha öyle oyuna deneyecekti. Bir an için açmayı denedi, başarılı olamadı. Şimdi boyunduruktan rakibini yere indirdi. Orada öylece tuttu. Ancak boşaltınca her iki güreşçi birlikte ayağa kalktılar.
Bir an için ayağı kaydı Cengiz Elbeye'nin ve tehlikeli bir pozisyona düştü. Bir ayağı öne, bir ayağı arkaya doğru açıldı. Ancak o pozisyondan yararlanamadı Ahmet Taşçı. Şimdi iç kazık ve paçadan yakalamayı düşündü. Bir kez daha, bir kez daha iç kazık ve ters paça mı bakıyorum, açmaya çalışıyor Ahmet Taşçı, biraz hareketlendi ve rakibini çevirdi. Evet sevgili seyirciler, karşılaşma, karşılaşma sona eriyor ve Ahmet Taşçı rakibini açık düşürerek, açık düşürerek bir kez daha, bir kez daha Kırkpınar'da şampiyon oluyor.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Karamürselli Ahmet Taşçı galip gelmiştir. Baş ikincisi Antalyalı Cengiz Elbiye, baş üçüncüsü Karamürselli Cino Mehmet Yılmaz olmuştur. Her üç pehlivanı da alkışlıyoruz.
Böylece altın kemeri bir kez daha kazanma başarısını gösteriyor Ahmet Taşçı. Evet sevgili seyirciler, Ahmet Taşçı rakibinin iç kazık ve paçayla çevirdi ve böylece Kırkpınar'da bir kez daha birincilik kürsüsüne çıkma hakkını elde etti. Alaaddin Eyice bu karşılaşmadaki bu önemli anı bir kez daha ekranlarınıza getiriyor. Ahmet Taşçı rakibini yere indiriyor. Oradan izlediğiniz gibi iç kazık vurdu ve paçasından yakaladı. Rakibinin ondan sonra kaldırdı tek ayağını. Kafa üstü dikti bir an için, sonra açık düşürdü ve böylece karşılaşmanın galibi oldu. De bir kez daha başka bir açıdan Ahmet Taşçı'nın iç kazık, paça ve paçada paçayı boşaltıp kollarının altına alıyor rakibinin ayağını. Oradan açmaya çalışıyor. Tek eliyle payanda yapmıştı. O payanda dayanmıyor ve açık düşüyor Cengiz Elbey'e ve karşılaşmanın galibi Ahmet Taşçı oluyor. Ve Kırkpınar Başpehlivanı Ahmet Taşçı'ya ebediyen saklamak üzere altın kemer takılıyor. Bu Ahmet Taşçı'nın sakladığı ikinci kemer olacak.